İçişleri Bakanlığı'nın önündeyiz. Çünkü bu ülkede 2015'ten beri başlayan ve sistematik olarak devam ettirilen halkın iradesini yok sayan bir anlayış tam olarak tahkim edilmek isteniliyor. AKP iktidarı 2016 yılındaki darbe girişiminden sonra ilan ettiği o halle beraber hayata geçirdiği KYK'lar çıkardığı KYK'lar ve sonra yasallaştırdı. O o halden beslenen, o cunt aklından beslenen KYK'larla bugün her gün demokrasiye, sanda halk iradesine darbe üstüne darbe yapıyor. Sandığa saygı duymayan, halka saygı duymayan seçme seçilme hakkını her gün ama her gün yok sayan bir iktidar aklıyla karşı karşıyayız. Bu iktidar 31 Mart yerel seçimlerinde yenildi. Halkın büyük çoğunluğu AKP iktidarına kırmızı kart gösterdi. Büyük kentler dahil olmak üzere ülkenin nüfusunun yüzde yetmişinden fazlası AKP iktidarını yerel yönetimlerde iktidardan düşürdü. Ve şunu söyledi iktidara. Aklınızı başınıza alın. Demokrasiye dönün hukuka dönün. Halkın iradesine <laughs> saygı duyun diye aslında açık bir çağrı yaptı. Tıpkı 2015'te yaptığı gibi. Ama iktidar önce ne dedi? AKP mesajı aldık dedi. Biz de şöyle düşündük. Herhalde demokrasiye dönecekler. Herhalde hukukun üstünlüğünü kabul edecekler. Herhalde kendilerinin de anayasayla bağlı olduğunu hatırlayacaklar. Sandığa saygı duyacaklar. Seçmen iradesine sandı, saygı duyacaklar. Sandıkla gelenin sandıkla gideceği bir döneme adım atacaklar diye Türkiye halklarında bir beklenti oluştu. Ama çok kısa bir süre sonra sürekli olarak meşruiyetini yitiren, anketlerde eriyen, teşkilatlarında çözülen ve bir sonraki iktidarının kaybedeceğini, koltuğu kaybedeceğini anlayan AKP yine bildik yöntemlere tevessül etti. Yine halkın iradesine darbe yaptı. 3 Haziran'da Hakkar ile başlayan kayyum süreci 31 Ekim'de Esenyurt'a uzandı. Ve en son 4 Kasım'da da yani 4 Kasım 2016 HDP'ye demokratik siyasete darbe yapılan tarihin yıl dönümünde yine yeni bir darbeyle bizleri uyandırdı. Türkiye halklarına yeni bir darbe yaptı. Biz 2016'da kayyum atandığı zaman şunu söylemiştik. Bugün Hakkari'ye, Van'a, Mardin'e, Diyarbakır'a kayyum atanması, Kars'a kayyum atanması, yarın İzmir'in Adana'ya, Mersin'e, İstanbul'a kaymatanacağının habercisidir. Bu ülkede hukuksuzluk önce Kürt coğrafyasında sınanıyor. Kürt illerinde sınanıyor. Bütün hukuksuzluklar önce Kürt halkına yapılıyor. Ama şunu bilin ki Kürt halkına yapılan hiçbir hukuksuzluk asla ama asla orayla sınırlı kalmıyor. Oradan Türkiye'ye, oradan bütün illere oradan bütün ülke satına yayılıyor dedik. Ve ne yazık ki haklı çıktık. Üzülerek söylüyoruz. Haklı çıktık. O gün Türkiye demokrasi güçleriyle parlamentoda grubu bulunan siyasi partilerle yeterince yan yana gelmediğimiz için bu kayyum hukuksuzluğuna yeterince ses çıkarılmadığı için Türkiye'nin dört bir yanında Kayyuma hayır diye. Sokaklara çıkılmadığı için bugün Esenyurt'a yani kent uzlaşısıyla kazanılmış bir CHP belediyesine de kayyum tanmış oldu. O nedenle çağrımız açık ve net. Bu gerçeği herkesin görmesi gerekiyor. Bu hukuksuzluk bütün Türkiye halklarına yapılıyor. Bu darbe bütün Türkiye demokrasisine yapılıyor. Bu hepimize yönelik bir tehdit. Hepimizin seçme, seçilme hakkını yok sayan, yurttaşlık hakkını yok sayan, sandık demokrasisini yok sayan yeni bir süreci başlatmak istiyorlar. Çok açık ve net. Yeni yol yürüyüşlerini Türkiye'nin dört bir yanını cehenneme çevirerek, hukuksuzlukları yayarak, darbeyi genişleterek, darbeyi genelleyerek yol yürümek istiyorlar. İşte buna karşı bizim de yan yana gelmemiz lazım. Çünkü şunu biliyoruz. Kayyum gasptır. Kayyum talandır. Kayyum iradeyi yok saymaktır. Kayyum kadın özgürlük mücadelesine yok saymaktır. Ket vurmaktır. Ve kayyum Türkiye'de demokrasi adına kalan bütün kırıntıları yok sayan Yeni bir rejimin adıdır. AKP iktidarının en temel niteliğidir. Hukuksuzluk. Kendini anayasayla bağlı hissetmeyen, kendini demokrasiye bağlı hissetmeyen, kendi sandıktan çıktığı sürece o sandığa saygı duyan ama muhalefet çıktığında, ama halkın başka tercihleri olduğunda bütün bu tercihleri yok sayan bu iktidara karşı Bugün yan yana gelmemiz, birleşmemiz ve hep beraber demokrasiyi savunmamız gerekiyor. Şunu açık ve net söyleyelim. Bir taraftan barış diyorlar, bir taraftan kayyum atıyorlar. Barışın yolu kayyumdan geçmez. Barışın yolu asla ve asla darbelerden geçmez. Bugün barış ortamını zehirleyen bir kayyum rejimi vardır. Ama şunu söyleyelim. Bütün Türkiye halkları bilsin. Bütün Türkiye halkları, bütün demokratik muhalefet, bütün mücadelenin paydaşları. Bizler yan yana gelirsek, omuz omuza mücadele edersek, Esenyurt'tan Hakkari'ye kardeşlik köprüleri kurarsak, Esenyurt'tan Hakkari'ye demokrasiyi, demokrasi köprüleri kurarsak, işte o zaman bu iktidarı yeneriz bu faşizmi yeneriz ve bu ülkede demokratik cumhuriyeti de barışı da AKP'ye rağmen inşa ederiz. Bunun koşulları her zamankinden fazla vardır. Bunun koşulları olgunlaşmıştır. Bugün kayyum değil demokrasi diyoruz. Esenyurt'ta da, Hakkari'de de, Halfeti'de de, Mardin'de de, Batman'da da kayyuma karşı ses çıkarmaya kayyuma karşı direnmeye kayyuma karşı anayasal demokratik barışçıl protesto hakkımızı kullanmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Hiç kimse hiç kimse halkımızın iradesini yok sayan bu çemberist rejime karşı bu faşist akla karşı diz çökeceğimizi, teslim olacağımızı, geri adım atacağımızı sanmasın bütün tarihimiz bu hukuksuzluklara karşı direnişle doludur. Mücadeleyle doludur. 2016'da nasıl mücadele ettiysek, 2019'da nasıl mücadele ettiysek, bugün çok daha yüksek bir güçle, çok daha geniş bir zeminde bu hukuksuzluklara karşı mücadele edeceğiz. Ve son olarak şunu söyleyip bitirmek istiyorum kadınlardan gençlere, işçilerden emekçilere, siyasi partilerden demokratik kitle örgütlerine kadar hiçbirimizin kafamızın kuma gömeceği bir dönem değildir. Kral çıplak karşımızda zorbalık, zalimlik, hukuksuzluk, demokrasi düşmanlığı yapan bir iktidar var. Çok açık ve net barışı zehirleyen bir iktidar var. Barışımızı çalan bir iktidar var. Işte bu zorbalığa karşı direnmek haktır. Bu zorbalığa karşı direnmek meşrudur. Bu zorbalığa karşı hukuk, demokrasi, anayasayı, temel hak ve özgürlükleri savunmak bizler için tarihi bir görevdir. Tarihi bir sorumluluktur. Işte bu sorumluluk bilinciyle bu tarihi görevin bize yüklediği misyonla bugünden yarına mücadelemizi büyüteceğimizi ve bir an olsun ama bir an olsun bu zulme karşı bu faşizme karşı tereddüt etmeden nerede olursak olalım dik duracağımızı sözümüzü söyleyeceğimizi bütün Türkiye halkları bilmelidir. Yan yana duralım. Yan yana duralım. El ele duralım. Omuz omuza duralım ve bu faşizmi yerle yeksan edelim. Demokratik cumhuriyeti inşa edelim. Türkiye halklarının özlediği o barışı bu ülkede kuralım ve hep beraber eşit, özgür, demokratik bir ülkede yaşamanın yolunu, formülünü hep beraber bulalım diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, günaydın. Rojbaş. Bugün burada basın açıklaması için bir araya geldik. Özellikle buraya geldik. Bakın arkamızda İçişleri Bakanlığı, önümüzde de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Arkamızda İçişleri Bakanlığı, önümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi derken atanmışla seçilmişlerin karşı karşıya geldiği bir noktada duruyoruz. Evet, atanmış İçişleri Bakanı Hakkari'de seçilmiş belediye başkanına karşı, belediye meclisine karşı. Atanmış İçişleri Bakanı Halfeti'de, Batman'da, Mardin'de, Esenyurt'ta seçilmişlere karşı. Aslında sistemin nedenli çarpık, nedenli antidemokratik olduğunu, nedenli hukuk tanımaz olduğunu resmeden bir yerde duruyoruz. Bir tek bir oy bile almamış ama halkın oyuyla seçilmişlere karşı bu icraatları hayata geçirirken aslında Türkiye'nin demokrasi barış umutlarını da ortadan kaldırıyorlar. Toplumsal barış için ortaya çıkmış olan Hı. beklentileri, umutları adeta dinamitliyorlar. Barışı yok sayan bir anlayışla bu zihniyet ayakta duramaz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz bu sistem aslında bir kayyum sistemi. Bundan öteye gidemiyor. Dönüyor dolaşıyor aynı yere geliyor. Bugünkü İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanı olduğu dönemde kendisine sorduk. Nasıl bir İçişleri Bakanı olacaksınız diye. Dedi ki bu tutanaklarda var. Ben benden öncekilere benzemem. Ben hukukun dediği neyse onu yaparım. Benim icraatım böyle olacak dedi. Meğerse zihniyet hiç değişmemiş. Ambalaj farklıymış. Dolayısıyla kendinden önceki İçişleri Bakanı'nın yaptığı icraatları yine hukuk tanımaz bir şekilde anayasayı ihlal ederek sürdürmeye devam ediyor. O hal döneminde çıkartılmış bir kanun hükmünde kararnameye sığınarak ki bir darbe döneminin bir darbe mekaniği içinde çıkmış bir kanun hükmünde kararnamedir. Dolayısıyla ona sığınarak bugünkü hukuk sistemini yok saymaya ona karşı bir darbeci akılla hareket etmeyi içine sindirebiliyor. Kendinden önceki İçişleri Bakanı da bunu yapıyordu. Cumhurbaşkanının yanına çıkıp bu kayyum tezgahı dediğimiz tezgahı örgütleyen bir anlayışı aynen devam ettiren bir zihniyetle karşı karşıyayız bunu kabul etmiyoruz. Kimse kabul etmiyor. Böyle bir vesayetçi anlayışı hiçbir seçilmiş kabul edemez. Tek bir oy bile almamış bir zihniyet gelecek. Halkın, milyonların oyuyla seçilmişlere karşı bu vesayeti dayatacak. Bunu kabul etmiyoruz. Kabul etmediğimiz için de zaten alanlardayız, sokaklardayız, mücadele ediyoruz. Halk sokaklarda protestosunu gerçekleştiriyor. Buna karşı yaptıkları aslında daha da beter bir şey ortaya koyuyorlar. Sokakta protesto hakkını e, sergileyen halka, gençlere, insanlara, kadınlara yönelik işkenceyi gözaltılar. Gözaltıda e, sürecindeki işkenceler, hukuk tanımazlığı sokaklara kadar yayabiliyorlar. Evet bu işkencelere karşı, bu hukuk tanımazlığa karşı, bu saldırılara karşı direnmeye devam edeceğiz. Çünkü biz hukuku savunuyoruz, hukuk devletini savunuyoruz, demokrasiyi savunuyoruz, barışı savunuyoruz. Biz meşruyuz. Bunlara karşı saldıranlar meşruiyetini yitirmiştir. Toplumda, halkta meşru bir karşılıkları söz konusu değildir. Kayyumun savunulabilmesi kabul edilebilir değildir. Zaten savunamadıkları için işte işkence yapıyorlar, işte hukuku yok sayıyorlar. Zaten savunamadıkları için, savunulacak bir tarafı olmadığı için her türlü yalanla, iftirayla günlerini kurtarmaya çalışıyorlar. Daha geleli kayyum 10 gün olmasına rağmen her kayyum 10 tane suç işlemiştir en az. Çünkü geriye baktığımızda 2016'dan 2024'e kadar geçen 8 sene boyunca kayyumların icraatları bir suç icraatıdır. Dosyalar ortadadır. Yaptıkları yolsuzluklar, yaptıkları gaz, yaptıkları hukuk dışı bütün icraatları ortadadır. Biz beklerdik ki bu dönem hani toplumsal barışa dair atılacak adımların umudun yükseldiği bu dönemde İçişleri Bakanı çıksın, geçmiş kayyum döneminin icraatlarına yönelik soruşturmalar başlatsın. Çünkü kendi personelidir, kendi valisidir, kendi kaymakamıdır. Bu yolsuzluklarla, bu irade gaspıyla, bu hak gaspıyla ilgili soruşturmalar başlatsın. Bunu beklerdik kendisinden. Bırakın bunu yapmayı, bunların üstünü örten, yine kayyumla yoluna devam etmek isteyen bir iktidar anlayışını sergilediler. Evet, bunu kabul etmiyoruz. Buna karşı mücadelemizi vereceğiz. Hep birlikte vereceğiz. DEM Parti bugün bu mücadelenin en önünde yer almaktadır ve buradan ben de bir kez daha çağrı yapmak istiyorum. Eğer demokratik bir ülkede yaşamak istiyorsanız, eğer hukuk devletinin hakim olduğu bir ülkede yaşamak istiyorsanız, eğer barışınızı arıyorsanız mutlaka kayyuma karşı çıkmalısınız. Bugün hukuk devletini dinamitleyen tecit anlayışı 25 yıldır bu ülkede her yeri çürüttü. Çürütmeye devam ediyor. Çöktürme planı yapanlar o planın altında kaldılar, çöktüler. O zaman şimdi hukuka, demokrasiye, barışa hep birlikte sahip çıkma zamanıdır. Tecrite karşı, siyasi tutsaklığa karşı, bugün bu ülkede hukuk dışı ne varsa başta da kayyumlara karşı yan yana gelmeliyiz. Biz buradan bir kez daha demokrasiden yana olanları, barıştan yana olanları, kadınları, emekçileri, bu halkın mağdur edilmiş, sömürülmüş tüm insanlarını bu mücadelede yan yana olmaya davet ediyoruz. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.